Malatya Vuslat TV ana haber bültenimizden herkese mutlu akşamlar sevgili izleyenler. Takvimlerimiz 6 Mart Perşembe gününü gösterirken bizler de huzurlarınızdayız. Gündemde yaşanan gelişmeleri sizlere aktaracağız. Geçtiğimiz haftalarda adeta donan Malatya'da bu hafta ağaçların çiçek açma haberlerine ulaştık. Pötürge'de bademler çiçeğe durdu, kayısı tomurcukları patlamak üzere. Detaylar Malatya Vuslat'ın özel haberinde.
Son zamanların en soğuk günlerini geride bırakan Malatya'nın ilk çiçek açma haberi Pütürge'den geldi. Görüntüler eski adı Hüşükuşağı olan Bölükkaya köyünden elimize geçti. Çok soğuk günlerden yeni çıktığımız, birçok yerde hava sıcaklıklarının eksilerde seyrettiği Mart başında ağaçların çiçek açması üreticiler açısından hayra alamet olarak görülmemekte. Badem çiçeklerinin açmaya başladığı, kayısı çiçeklerinin de açtı açacak olduğu Pütürge Bölükkaya köylüsü hem sevinçli hem de tedirgin. Bölgenin en duyarlı çiftçilerinden Abdullah Karakuş kendi bahçesinde açan ağaçlarla ilgili görüşlerini aktardı.
Evet, Malatya ili Pütürge ilçesi Bölükkaya mahallesinde badem çiçeklerimiz, badem ağaçlarımız çiçek açmış durumdalar. Kayısı çiçeklerimiz de yaklaşık 3-4 gün içerisinde çiçeklenme görünüyor şu anda, patlamış mısır durumundalar. İnşallah bir sıkıntı olmadan hasat durumuna kadar götürürüz. Maalesef Şubat ayının son 2 haftası bayağı soğuk ve donlarla geçti. Yüreğimiz ağzımıza geldi ama Allah'a çok şükür şu anda sert çekirdekli meyvelerde bir sıkıntı görünmüyor gibidir. Ama bakalım kayısı çiçekleri 3-4 gün sonra inşallah açtığında daha netleşir her şey. Badem çiçekleri açmış durumdalar.
Ziraat mühendisleri bu mevsimde erken açan çiçeklerin risk oluşturduğunu belirtiyor. Normal şartlarda Mart'ın son haftasıyla Nisan'ın ortalarına kadar olan bir aylık sürede bölge bölge açan çiçekler yüksek rakımlardaysa çok daha geç açıyor.
Nitekim Fırat Nehri boylarıyla Karakaya Barajı kıyılarında ilk çiçek açma durumu gerçekleşirken ilk çiçek haberinin Kubbe Dağı'nın öte yanından gelmesi de şaşırttı. Her yıl bu zamanlar Malatyalıların yürekleri ağzında geçer. 300 bin insanın gelir kaynağı, şehrin katma değeri olan kayısı Malatya için muhakkak ki çok önemli. Bu haberimizden sonra yetkililerin nasıl bir önlem açıklaması yapacakları ise merak konusu.
Kanalımızda yayınlanan Gündem Özel programında konuk olan Ziraat Mühendisleri Odası Malatya Şube Başkanı Fevzi Çiçek, Malatya kayısısının geleceğiyle ilgili önemli açıklamalarda bulundu. Çiçek kayısının geleceğini korumak için üretimde kaliteye öncelik verilmesi gerektiğini belirterek yetkililere ve üreticilere seslendi.
Malatya Vuslat TV ekranlarında yayınlanan Gündem Özel programının bu haftaki konuğu Ziraat Mühendisleri Odası Malatya Şube Başkanı Fevzi Çiçek oldu. Gazeteci Rıfat Gökçe'nin sunduğu programda Malatya'nın lokomotifi olan kayısıyı masaya yatırdı. Başkan Fevzi Çiçek, kayısı üretiminde dünya lideri olan Malatya'nın son yıllarda gerilmeye başladığını belirtti.
20 yıl önce biz yaklaşık %75'ine, dünya kuru kayısı piyasasının %75'ine hakimdik.
Hı.
2022 yılı FAO rakamlarına göre, çünkü dünyayı bahsediyorsak TÜİK'ten bahsedemeyiz. Dünya Gıda Örgütü FAO'dan bahsediyoruz. O zaman 2022 yılında %52 idi. 2023 yılında %45'e düştü. 2024 yılı rakamları henüz açıklanmadı. Gelişen teknik teknolojiyle dönüşüme değiştiremiyorsanız, entegre edemiyorsanız bu her türlü üretim sektöründe böyle de yok olmaya mahkumsunuz.
Kayboluyor gidiyor.
Özellikle Pakistan, İran ve Özbekistan gibi ülkelerde kurulan kayısı bahçelerine dikkat çeken başkan, bu ülkelerin Malatya ile yarışır hale gelmeye başladığını vurguladı.
Buna karşılık Pakistan dediğimiz, hiç dile getirmediğimiz bir yerde şu an onların payı %20'lerde.
Bunların ortalama 10-15 yıl önce yüzdeleri neydi acaba?
Neredeyse yok gibiydi. Kuru kayısıda neredeyse yok gibiydi.
Yani hiç yoktan gelebiliyor.
2010 yılından sonra çok ciddi anlamda Pakistan, İran, Özbekistan, Tacikistan bu bölgelerde çok ciddi anlamda bahçe kurulmaya başladı. Özbekistan'ı gidip gördüğüm için, o bölgeyi inceleme yaptığım için söylüyorum. O bölgelerde daha önce pamuk üretimi yapılıyordu. Politikalarını değiştirdiler. Ben pamuğu dünyanın her tarafına satamam. Ama temel ürün olan bu tür meyvedir, hububattır, özellikle tahıl, buğday üretimi, bunların dünyanın her tarafına her dönem satma imkanı var diyerek politikalarını değiştirdiler. Şimdi o bölgelerde yeniden zaten çeşit olarak anavatan o bölgeden geldiği için coğrafi bölge uygun, iklim faktörleri uygun, işçilik düşük, araziler geniş.
Tabii tabii. Orta Asya'da.
Geçmişte ticaret adı altında yurt dışına kayısı fidanlarının satıldığını hatırlatan Çiçek, gelinen noktada piyasaya yön verecek konuma gelmenin önemine değindi.
Yapılması gereken şu. Her ne kadar yasal bir engeli olmasa dahi biz aslında o bölgelere fidanları biz sattık. Şimdi bunların bahçe kurup fidan yetiştirip sonra bizim pazarımıza ortak olmalarından daha doğal bir şey olamaz. Buna itiraz etmeyelim. Önce fidan satışıyla başladık. Ne diyorum? Yasal anlamda bir engeli olmamasına rağmen. Bakın dünya ülkelerinde bir meyve gözünü aşı için bile bir tohumu getirmek fermana tabidir.
Vallahi öyle.
Gümrükten çıkaramazsınız.
Aynen öyle.
Ama siz burada yetiştirdiğiniz fidanları ticaret adı altında o bölgelere satıyorsunuz. O bölgelerde meyve bahçeleri kuruluyor.
Nasıl kolay çıktı?
Bir şekilde bu 2010'dan bu tarafı diyoruz. Orada meyve bahçeleri çok ciddi anlamda artıyor. İşte bu fidanlarla artıyor. Ve bir de biz bir marifetmiş gibi bunu yanlış yapılıyor. Bu etik midir tartışılır ama buradan misafir geldiğinde bahçe bahçe gezip elimizde ne kadar teknik teknoloji varsa onları anlatıyoruz. Bunlar gidip kendi ülkelerinde uygulaması kadar doğal bir şey yoktur. Yarın bunlar rakip olduğunda da biz neden rakip olduğunu tartışmayalım. Hiçbir üretim atölyesine dışarıdan misafir sokulmaz. O zaman şunu yapmamız gerekiyor. Evet, biz oraya bazı ihracatlar yaptık, bazı ticaretler yaptık ama piyasa hakimiyeti hala bizde. Biz yön veriyor olmamız lazımdı. Orada da bir değişiklik yapmadık.
Kayısı pazarının giderek daraldığını ifade eden Fevzi Çiçek, üretimde kaliteye öncelik verilmesi gerektiğini, aksi halde Malatya'nın kayısıdaki üstünlüğünü kaybedebileceğini söyledi.
Spekülatif hale getirmemek gerekiyor. Yani bu kendi içerimizde sır değildir ama bize özel kalsın. Sadece piyasa rekolte ile belirlenecek bir durum olmaktan çıkmalı. Kaliteyi konuşmamız lazım. Pazar şartlarını, pazara satılan üründen konuşmamız lazım. İşte ilaç kalıntısından bahsediyoruz. Kükürtten bahsediyoruz. Artık burada bir değişiklik yapmamız gerekiyor. Yoksa rekolte şu oldu, bu oldu, buna göre fiyat, artık bu bir parametreyle yola devam etmemiz mümkün değil. Kalıntısı olmayan, işte rezidüye dikkat ederek, daha kaliteli, daha seyrek meyvelerle, seyreltilmiş meyvelerle, daha jumbo'ya yakın ya da sınıfı daha ileri olan ürün üretmenin çabasını göstermemiz lazım. Eğer bunu yapmıyor isek, bu biraz önce bahsettiğimizde geriden gelen ki bizim rol model olarak desteklediğimiz o ülkeler yarın bizi rakibimiz olmaktan çıkıp artık bizim şeyimiz olacaklar.
Son olarak kayısının korunması için tüm paydaşların sorumluluk alması gerektiğini belirten Çiçek, yetkililere ve üreticilere çağrıda bulundu.
Özelimiz diyoruz. Neredeyse namusumuz diyeceğiz.
Hakikaten öyle ya.
Ama buna rağmen bu kadar hoyratça açık bir şekilde olması çok manidar. Ve bu konuda artık sadece bir yerlerden beklemek, yani teknik elemandan, mühendisten, zirai mücadele ya da tarım teşkilatlarından beklemek değil. Bütün bu işten dolaylı ya da direkt uğraşan bütün kesimler bu hassasiyete devam etmesi, takip etmesi lazım.
Cumhuriyet Halk Partisi Malatya Milletvekili Veli Ağbaba, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde yaptığı konuşmada Malatya'daki mülkiyet hakkı ihlalleri, sanayi yatırımlarının azalması ve esnafın mücbir sebep mağduriyetini gündeme getirdi. Ağbaba, vatandaşların haklarının korunması için hükümete çağrıda bulundu.
Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde Malatya'nın sorunları bir bir gündeme geldi. Cumhuriyet Halk Partisi Malatya Milletvekili Veli Ağbaba mecliste yaptığı konuşmasında Malatya'daki mülkiyet hakkı ihlalleri, ekonomik sıkıntılar ve mücbir sebep mağduriyetlerini dile getirdi. Ağbaba Yeşilyurt'un İkizce Mahallesi'nde vatandaşların arazilerine resen kamulaştırmasız el konulduğunu belirtti.
Maalesef 16 Ocak'tan itibaren Haçova'da yaşayan köylülere cep telefonlarına mesaj giderek acele araziye resen kamulaştırılmasız el konulmuştur diye mesajlar gitmeye başladı. Bu konuyla ilgili hem Sayın Bakan Murat Kurum'u ziyaret ettik hem Sayın Bakan Yardımcısını ziyaret ettik. Dinlediler ama ancak maalesef hala sorun çözülebilmiş değil. Büyük bir mağduriyet var. Bu insanlar 500 yıldan beri, 600 yıldan beri bu bölgede ikamet ediyorlar. Tabii bir mülkiyet hakkı var. Maalesef mülkiyet hakkı anayasal hak yok sayılıyor. 6 Şubat depreminde bu köylüler, bu civar hem TOKİ'ye ev sahipliği yaptı hem mağdur insanlara ev sahipliği yaptı. Ama bugün itibariyle büyük bir haksızlıkla, büyük bir hukuksuzlukla karşı karşıya.
İnsanların düşük bedellerle evlerinden çıkarılmak istendiğini söyleyen milletvekili meclisten destek talep etti.
Değerli arkadaşlar, şurada bir ev var, daha doğrusu villa. Buraya mesaj geliyor. Bu binaya verilen rakam 1.540.000 lira. Bakın arkadaşlar, arsa dahil, bina dahil 1.540.000 lira. Hatta 80 yaşındaki bir vatandaşımıza mahkeme tarafından 770 bin lira bedel teklif ediliyor. 50 metrekare konteyner bugün 300-400 bin lira, koca villaya teklif edilen 1.540.000 lira. Bakın arkadaşlar, bunlar hem bu insanlar hem evsiz bırakılıyor, hem arazilerine el konuyor, hem de düşük parayla yerlerinden, yüklerinden edilmek isteniyor. Lütfen bu hukuksuzluğa dur demek için meclisten destek istiyoruz.
Malatya'daki sanayi yatırımlarını da gündeme getiren milletvekili Veli Ağbaba, Mısır'a taşınan fabrikalara dikkat çekti.
Bakın, ekonomik büyüme var deniyor. Sektörün amiral gemisi imalat sanayinde geçen yıl ilk çeyreğinden %3.4 büyürken ikinci çeyreğinde %2.8, üçüncü çeyrekte 2.9 küçülmüş durumda.
En büyük küçülme ise tekstil sektöründe ve biz bunu çok derinden hissediyoruz. Değerli arkadaşlar, bugün Malatya gibi tekstil sanayinin ağırlıklı olduğu illerde maalesef insanlar fabrikalarını Mısır'a taşıyor. Bizim Malatya birçok fabrika Mısır'a taşındı ve Mısır bugün ihracatını artırmış durumda. Maalesef sanayici artık üretim yapamaz durumda. Bir taraftan derin yoksulluk, işsizlik Türkiye'yi vururken diğer taraftan tekstilcilerimiz, ihracatçılarımız maalesef Mısır'a gitmek için fırsat kolluyorlar. Hiç istemedikleri halde Mısır'a gitmek için kolluyorlar.
Ayrıca deprem bölgesindeki esnafın mağduriyetlerinin sürdüğünü belirten Ağbaba, mücbir sebep uygulamasının yetersiz kaldığını vurguladı.
Bunun üzerine bir deprem bölgesinde maalesef AK Parti'nin duymadığı mücbir sebep problemi var. Aynı mücbir sebep Van depreminde 6 yıl uzatılmıştı. Maalesef deprem bölgesinde mücbir sebep uzatılmadı. Bir kısıtlamayla ne denildi? 2022 yılında toplam cirosu 2,5 milyonun liranın altında kalanlara işletmeleri kapsayacak denildi. 2,5 milyon değerli arkadaşlar, 2,5 milyon kimin cirosu? Bakkalın cirosu, daha küçük esnafın cirosu. Dolayısıyla burada da deprem bölgesinde büyük mağduriyet var.
Malatya Milletvekili gündeme taşıdığı tüm konuların çözülmesi için hükümete çağrıda bulunarak destek istedi.
Battalgazi'de inşa edilen Selçuklu Mahallesi konutlarının teslim tarihi netleşti. Yetkililer 202 konut ve 34 dükkandan oluşan projenin Eylül 2025'te hak sahiplerine teslim edileceğini duyurdu.
Selçuklu Mahallesi'nde inşa edilen konutlarla ilgili müjdeli haber geldi. Malatya'da 6 Şubat depremlerinin ardından başlatılan inşaat çalışmaları kenti şantiye sahasına çevirirken projelerin teslim tarihleri de yavaş yavaş netleşmeye başladı. Teslim tarihi açıklanan projelerden biri de Battalgazi ilçesinde inşa edilen Selçuklu Mahallesi konutları oldu. Yetkililerden yapılan açıklamada Selçuklu Mahallesi konutlarının Eylül 2025'te hak sahiplerine teslim edileceği duyuruldu. Bölgede Merkez 44 rezerv alanında yükselen projede tamamı 3+1 olarak tasarlanan 202 konut ve 34 dükkan bulunuyor. Deprem yönetmeliğine uygun olarak inşa edilen konutlar modern mimarisiyle de dikkat çekerken güvenli bir yaşam alanı sunmayı hedefliyor. Ayrıca proje kapsamında bölgede yeşil alanlar, çocuk oyun parkları ve yürüyüş alanları da inşa ediliyor. Şehrin ana ulaşım akslarına yakın konumuyla dikkat çeken Selçuklu Mahallesi, Battalgazi'de konforlu bir yaşamın yeni adresi olacak gibi görünüyor. Projenin teslim tarihinin açıklanmasıyla geri sayım başlarken Eylül 2025 itibariyle hak sahiplerinin yeni yuvalarına kavuşması planlanıyor.
Malatya'nın da aralarında bulunduğu 3 ilde DAEŞ'e yönelik operasyon düzenlendi. Eş zamanlı baskınlarda 12 şüpheli gözaltına alınırken çok sayıda yasaklı yayın ve silah ele geçirildi.
Aralarında Malatya'nın da bulunduğu 3 ilde DAEŞ operasyonları düzenlendi. Bingöl merkezli olarak Malatya ve Samsun'da düzenlenen operasyonlarda 12 şüpheli gözaltına alındı. Terörle Mücadele Şube Müdürlüğü ekipleri tarafından yürütülen operasyonlarda DAEŞ terör örgütünün faaliyetlerinin tespiti ve örgüt propagandası yapan şahıslara yönelik çalışma yapıldı. Çalışma kapsamında Bingöl, Malatya ve Samsun'da eş zamanlı baskınlar düzenlendi. Operasyonlar sonucunda Bingöl'de 10, Malatya ve Samsun'da toplam 2 kişi olmak üzere 12 şüpheli yakalandı. Yapılan baskınlarda çok sayıda yasaklı yayın, dijital materyal, 4 ruhsatsız av tüfeği ve 6136 sayılı kanun kapsamında kesici alet ele geçirildi. Gözaltına alınan şüpheliler hakkında adli işlem başlatılırken 3 kişi tutuklanarak cezaevine gönderildi. Malatya'daki operasyonların devam edeceği belirtilirken yetkililer terörle mücadelede kararlılıkla hareket edileceğini vurguladı.
Malatya Valiliği 2025 yılı Şubat ayında ihtiyaç sahiplerine toplam 147 milyon TL sosyal yardım sağladığını duyurdu. Eğitim, sağlık, yaşlı ve engelli destekleri başta olmak üzere çeşitli kalemlerde yapılan yardımlar il merkezi ve 13 ilçede dağıtıldı.
Malatya'da Şubat ayında 147 milyon TL'lik sosyal destek sağlandı. Malatya Valiliği ihtiyaç sahibi vatandaşlara yönelik sosyal yardım çalışmalarını sürdürüyor. 2025 yılı Şubat ayında il genelinde toplam 147 milyon TL tutarında sosyal yardım sağlandığı açıklandı. Eğitimden sağlığa, engellilerden yaşlılara kadar geniş bir yelpazede yapılan destekler binlerce aileye ulaşırken yardımlar ise Malatya'nın 13 ilçesi ve il merkezinde dağıtıldı. Valilik tarafından yapılan açıklamaya göre şartlı eğitim ve sağlık yardımları, kronik hastalık desteği, muhtaç asker ailesi yardımı, yaşlı ve engelli aylıkları gibi birçok başlık altında destek sağlandı. Ayrıca vatandaşların yükünü hafifletmek amacıyla doğalgaz ve elektrik tüketim desteği gibi hane halkının temel giderlerine katkı sunan yardımlar da yapıldı. Açıklamanın devamında afet yardımları, gıda ve hijyen malzemesi desteği gibi farklı sosyal yardım programlarının da sürdüğü belirtilirken bu desteklerin Malatya halkının yaşam kalitesini artırmaya yönelik olduğu vurgulandı. Sosyal devlet anlayışıyla yürütülen söz konusu yardımların önümüzdeki süreçte de devam edeceği ifade edildi.
Seyahat firmalarına yeni yaptırımlar kapıda, biletsiz yolcu taşıyanlara ve terminallerin dışında yolcu indir bindir yapanlara ağır cezalar geliyor. Ulaştırma Bakanlığı şehirler arası seyir sefer yapan firmalara sıkı denetim getiriyor.
Ulaştırma Bakanı Abdülkadir Uraloğlu'nun bizzat açıkladığı yeni uygulamaya göre durak veya terminal dışında indirme ve bindirme yapan firmalara, biletsiz veya korsan yolcu taşıyanlara sıkı denetim yapılacak. Biletsiz yolcu taşıyanlara verilen idari para cezasının alt sınırı 8.500 TL'ye, üst sınırı ise 85.000 TL'ye çıkarılacak. Terminal ve durak dışında yolcu indirip bindiren taşımacılara 5.000 lirayla 50.000 lira arasında idari para cezası verilecek. Buna ek olarak idari para cezalarının 10 katına kadar da uygulanabilmesi sağlanacak. Ulaştırma Bakanlığı söz konusu yeni kanunlarla güvenli ve düzenli karayolu taşımacılığını sağlamayı hedefliyor. Seyahat ve yolcu güvenliği, seyir seferlerin düzeni, trafiğin düzenli akışı, mağduriyetlerin oluşmasını engellemeyi amaçlayan ve ağır cezai müeyyidelerin uygulanacağı kanunun en kısa zamanda yürürlüğe girmesi bekleniyor.
Ramazan ayının başlamasıyla birlikte Malatya'da hurma tezgahlardaki yerini aldığı yüksek besin değerine sahip hurmalar 70 ila 600 TL arasında değişen fiyatlarla satışa sunuluyor.
Ramazan ayının vazgeçilmezi hurma tezgahları süslemeye devam ediyor. Yüksek besin değerine sahip olan hurmanın sindirim sisteminden kalp sağlığını korumaya kadar birçok faydası bulunuyor. Uzmanlar düzenli olarak hurma tüketimini desteklerken Ramazan ayının gelişiyle birlikte Malatya'daki tezgahlarda da çeşit çeşit hurma satışa sunuluyor. Tezgahlarda yerini alan hurmaların fiyatları ise türüne göre 70 ila 600 TL arasında değişiyor. Deprem nedeniyle iş yerlerini kaybederek konteyner iş yerlerinde çalışmaya devam eden esnaflar fiyatlara ve vatandaşların alım gücüne dikkat çekti.
Bir ekonomi kriz ve pahalılık sürecindeyiz. İnsanların alım gücü az olsa da işte eskiden ucuzdu, 1 kilo 2 kilo alan vatandaş şu anda yarım kilo 1 kilo alıyor. Ama yine talep ve arz devam ediyor. Çünkü Ramazanlığın vazgeçilmezi, sofralarımızın vazgeçilmezi.
Esnaflar çeşitlilikten bahsederek her bütçeye uygun hurma çeşitlerinin bulunduğunu belirtti.
Yani her bütçeye uygun fiyatlarımız var. 70 liradan tutun da işte 600 liraya kadar hurma çeşitlerimiz var. İsterseniz şöyle takdim edeyim. Şöyle Medine Mebrub dediğimiz en iyisi şu. Yani hurmaların şahı dediğimiz Mebrub 600 TL. Meşrup dediğimiz efendim 300 TL. Fiyatı da bilsinler müşterilerimiz. <clears throat> Şu Tunus İran hurması dediğimiz kilogram fiyatı 100 TL. Şu efendime söyleyeyim Bağdat dediğimiz kilosu 70 TL efendim.
Takvimlerimiz 6 Mart Perşembe gününü gösterirken bizler de huzurlarınızdaydık. Gündemde yaşanan gelişmeleri sizlere aktardık. Yarın tekrardan aynı saatte görüşmek dileğiyle mutlu akşamlar, hoşçakalın.